Merhaba.
Merhaba. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni yeniden görmek çok güzel.
Sizi de.
Bu sizi bizi kaldırsak mı? Çok resmi olmuyor mu ha?
Olur. Siz bilirsiniz. Kolyemi getirdiniz değil mi?
Ya kusura bakma. Ben normalde bu kadar unutkan bir adam değilim ama ben galiba kolyeni getirdim.
Ben nasıl sakar değilsem siz de unutkan değilmişsiniz. Anladım.
Sağ elin nasıl oldu?
Elim iyi oldu ya. Geçti, bandajı da çıkarttım zaten. Bir sıkıntı yok.
Galiba kolyeden çok içindeki fotoğraflar senin için daha önemliydi ha?
Aynen öyle.
Biliyor musun? Benim de böyle bir fotoğrafım var, kırmızı toplu.
Gerçekten mi?
<laughs> İlk golümü o topla atmıştım ben. Annemin antika vazosunu kırmıştım. O yüzden o fotoğraf benim için çok önemli. Baktıkça çocukluğumu hatırlarım. Çok kıymetli benim için. Fotoğrafları görünce senin için de önemli olduğunu düşünmüştüm.
Çok kıymetliler.
Resimdeki küçük kız sen misin?
Yok. O ben değilim, o ortanca kız kardeşim. Bak yanındaki Emre, onun adı Cemre. İkisi ikizler. Bu da en küçüğü Aysulu.
Emre biraz yaramazmış galiba.
Vallahi yaramazdı. Hala yaramaz aslında. <laughs> Nasıl anladınız?
Nasıl anlamayayım? Yani benzer olan tek şey kırmızı top değil. Baksana. Aynı poz. Aynı haylaz bakışlar. Bir gün sana göstermek isterim o fotoğrafı.
Olur. Vallahi merak ettim. Ama artık ben şunu takayım bence.
Yardımcı olmamı ister misin?
Yok. Ben şimdi takacağım.
Lütfen izin ver. Gel.
Yok yok, gerçekten.
Gel. Evet, şöyle. Saçlarını... Pardon.
Ben gideyim artık. Zaten geç kaldım gideceğim yere de. Teşekkür ederim yani. Çok zahmet oldu size. Beklediniz de bayağı beni burada.
Yo, zahmet olmadı.
Görüşürüz.
Hoşça kal.